Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tekrar bir karavan videosuyla beraberiz. Şöyle arkamda gördüğünüz araç. Tabii ki şöyle bir farklılık var. Bu aracın üzerinde kullanılan malzemeler Bursa'da Kampersan Karavan Ekipmanları adı altında bir firma var. O firmanın ekipmanları, malzemeleri kullanıldı. Daha çok onlarla alakalı bahsedeceğiz. Tabii bu arada karavanı da göstereceğiz size. Şimdi Kampersan'la alakalı tabii ki firma yetkilisi yanımızda Oğuz Bey. Şimdi size Oğuz Bey'le de tanıştırayım. Oğuz Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız Metin Bey? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. İyiyiz biz de. Aracınızı öncelikle getirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Şimdi bu tabii ki karavan olayları gittikçe artık bir artış gösterdi.
Evet.
Yoğun da bir talep var. Bu karavanlarda kullanılan malzemelerle alakalı da insanlar tabii ki bir arayışın içine geçiyorlar.
Hı hı. Evet, herkes de farklı araçları incelemeye çalışıyor.
Evet. Aynen öyle. Farklı malzemeler var. İşte kalite kalite. Şimdi sizden bir kısa bir özgeçmiş alalım.
Aynen öyle. Hı hı.
Kampersan sadece karavan üzerine mi yoksa başka bir faaliyet gösteriyor mu?
Kampersan yaklaşık 10. yılına yaklaştı bu sektörde.
Evet.
Kamp ve karavan ve marin ekipmanlarında. Son yıllarda daha çok karavan malzemelerine yöneldik yaklaşık 5 yıldır. Karavanların dış donanımından tutun, ocağından, buzdolabından, tentesinden, camlarından. Yani %80 içeriğimiz mevcuttur.
İhtiyacını karşılıyorsunuz.
Evet, mevcut. Tabii model model, çeşit çeşit insanların ihtiyaçları doğrultusunda herkese hizmet vermeye çalışıyor yani.
Yani uygundan yükseğe doğru mu gidiyoruz fiyat olarak?
Muhakkak. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Ama yok sadece bizim işte sattığımız ürün bu, fiyatımız bu yok değil mi?
Yani Bir kale mesela bir üründe 3 farklı modelimiz var.
Hı hı.
Tabii bu 3 farklı modelde atıyorum. Fiyat performans olarak hepsinin kalite olarak tabii farklılıkları var.
Aynen öyle. O zaman şöyle yapalım. Biz şöyle bir aracın dışından başlayalım. Sizin evet ürünlerinizden bir başlayalım.
Tamam, süper. Olur.
Araca hangi ürünler uygulanmış bir bakalım.
Evet, aracımız bu 17 metreküp bir Ducato aracımız var bizde.
Ondan sonra şöyle ben göstereyim. Evet.
Şimdi öncelikle 4 metre 2,5.
Bu tente size mi ait?
Evet, bu domatik tente 4 metre 2,5 açıları var.
Tamam. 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 Biz kısa açtık. Hani çok şey olmasın diye.
Evet, kısa açtık. Şurada burada dallar da var.
Evet.
Bunu isterseniz bu ayakları yere de sabitleyebilirsiniz. Diğer tentelerde de tabii bu özellikler mevcut.
Tamam.
Arabanın dışına gelirsek iki tane büyük bir sanal dış aydınlatma kullandık arabanın üstünde. Yani 17 metreküp olduğu için bizim yerimiz vardı.
Evet.
Açık söyleyeyim.
Ben zaten 17 metreküpleri daha çok beğeniyorum.
Evet, biraz daha ferah.
Evet.
Yaklaşık bir 25-30 santim kadar farklılık var.
O da büyük bir avantaj sağlıyor.
Evet.
Şuradan devam edebiliriz.
Şimdi burası bizim normal klasik düzen bir model uygulandı bu araca.
Hı hı.
Arkası yaklaşık 130 santimlik bir yatak mevcut. Burada 70'e 30 bir karavan camımız var karşılıklı olarak yatak kısmında.
Evet.
Burada da bu Mobicool marka.
Peki marka olarak nedir? Mobicool. Evet.
Evet, bu Mobicool marka bir cam. Tabii camlarımızın hepsi E-belgeli. Akrilik çift cam. Arada gaz yalıtımlı.
Tamam.
Kendinden sineklik perdeli. Hepsi set halindedir zaten ithal camlarda.
Çok güzel. Şöyle devam edelim.
Burada küçük minnak bir 220 girişimiz mevcut.
Evet.
Burada kilitli bir su girişimiz var.
Evet.
Devam ediyorum. Kapı tarafına da bir 150 uygulamasını yaptık.
Tamam.
Bu camlar tabii 3 kademe şeklinde açılır. Ölçüye göre değişir. Bu şu an son 3. kademesinde.
Evet.
Daha sonra devam edelim.
Şöyle devam ediyoruz. Ön tarafta herhangi bir uygulama var mı?
Ön tarafta bir uygulamamız yok
Tamam.
aracımızın.
Videonun başında da dönmüştük ama şimdi detaylı dönüyoruz.
Evet. Şimdi ben buraya kapının ucuna, ön üstüne daha doğrusu küçük bir aydınlatma koydum.
Evet.
Hani akşam vesaire
Evet.
görebilme açısından ufak, kibar bir şey. Bu oturma grubumuzda şu an içeriden perdeliği kapalı.
Hı.
Burada da bir 150 uygulamamız var.
İçeriden de açılışını tekrar gösteririz.
Tabii gösteririz.
Uygulamasını yaparız. Evet.
Yatak başının karşılıklı kullandık. Bu da 70'e 30 bir model. Tabii simetrik olsun diye. Tek tek kullanılabiliyor tabii müşterinin. Kullanımdan kullanıma değişiyor.
Evet.
Burada bir dış suyu şeyimiz var.
Evet.
Sıcak soğuk aparatı. Öyle krom kapaklı şık bir şey.
Tamam.
Bu kombi çıkışımız, kombimizin egzoz çıkışı.
Hı hı.
Hem ortam ısıtma hem sıcak su için. Arka kapıda farklı bir uygulama yaptık.
Evet. Şimdi benim daha önceki çektiğim karavanlardan biraz farklı bu.
Evet.
Normalde iki kapı şeklinde açılıyor.
Evet, aynen öyle.
Ama bunda sistem farklı.
Evet.
Ondan biraz bize bahsedersen iyi olur.
Tabii bahsedelim.
Evet.
Şimdi bu maraton kapı dediğimiz uygulama, bunun iki farklı yapılışı var.
Hı hı.
Bir saç şeklinde birleştirme, bir de fiber şeklinde birleştirme.
Evet.
Şimdi bu model saç birleştirme. Bu arabada uyguladık. Dikkat ediyorsanız iki kapılarda söküldü. Tekrar buraya bir saç form şekillendirildi.
Evet.
Bir bagaj yapıldı. Arkaya da biz kullanılabilir tabii. Biz bir 150, 110'a, 120, 145'e kadar bir cam kullanılabilir arka kapı için.
Kullanılmaya da bilir tabii ki yani.
Yani tabii hiç de tabii ki hiç kullanılmayabilir.
Dümdüz de olabilir.
Bunun avantajı şu. Bagaj kısmının bu şekilde bölünmüş olması.
Evet. Hmm.
Bizim sağda su depolarımız, solda boiler kombimiz mevcut.
Evet.
Biraz da dağınık, kusura bakmayın.
Kullanılan bir araç.
<laughs> Evet.
Yani çok normal. <laughs> Daha dün geldi araç.
Aynen öyle.
Evet. Peki şöyle bir şey sorayım. Yani bu orijinal karavan camlarının normal diğer camlardan artıları eksileri neler?
Evet.
Yani ne gibi bir faydası var?
Şimdi hocam şöyle bir şey. Aslında faydası çok. En önemlisi benim gözümde yalıtım.
Evet.
Çünkü bu camlar çift akrilik camdan üretiliyor ve arada gaz yalıtımlı.
Hı hı.
Tabii yazın terleme yapmaz.
Evet.
Sıcaklığı minimum ölçüde alır. Kışın da tam tersi soğuğu az geçirir.
Evet. Peki böyle hep söyleniyor mesela ya yolda giderken işte bu araçlarda yan camları açmak ya da işte bunu açmak sıkıntılı.
Bunun böyle bir avantajı var. Hı hı. Evet.
Genelde sürgülü cam hani tercih ediyoruz diye.
Evet. Tabii şimdi orijinal karavan camlarında giderken açmanızın şansı yok.
Evet.
Zaten önde giderken ben kendi arabamda şöyle kullanırım. Şoför camımı açıyorum.
Tabii. Ya da iki üstteki iki, evet.
Ya da karşı camı açıyorum. Ya da hekiyi açıyorum. Yani o bana bir eksi puan benim için değil. Ama tabii isteyen öyle düşünebiliyor.
Evet, evet. Herkesin tercihi. O zaman şöyle yavaş yavaş artık içeriye doğru geçelim.
Aynen öyle. Tabii.
Aracın içinden de evet.
Burada bir menfezimiz var.
Ben onu az evvel soracaktım.
Evet, biraz tozlanmış.
Görmüştüm artık, sıkıntı yok, kullanılıyor.
Burası kış kapaklı bir menfez.
Evet.
Yazın olduğu için çıkardık menfezimizi.
Tamam. Onun dışında başka bir şey de yok.
Başka o tarafta bir şeyimiz yok.
Evet. Kapımız otomatik değil. Elle açıyoruz.
Kapımız otomatik değil.
Manuel.
Şöyle kapatalım.
Evet. Tamam. Ve bak sonuna kadar açılabiliyor. Yani
Ha evet, yok. Onu bölmedik.
evet.
Şöyle bir uygulama yapıldı aracımıza.
Hı hı.
Atıyorum burada kamp yerine yerleştiniz.
Evet.
Dışarıya Bir 220, bir USB giriş, bir 12 volt çakmaklık. Bu da enerji, bunlara enerji veriyor. Böyle bir uygulama yaptık. Bunun da avantajı dışarıdayken telefonumuzu şarj edebilelim, çakmaklığımızı kullanalım gibi.
Hı hı.
Dışarıda otururken kullanmak amacıyla.
Sinekliği bir açabilir miyiz?
Tabii.
Komple kapanıyor herhalde.
Sinekliğimiz takılmıyor. Gayet güzel.
Oo, çok güzel.
Şu şekilde
Çok güzel.
rahat rahat kullanabiliriz sinekliğimizi.
Evet, işte kapıyı komple açmanın faydaları.
Evet. Biraz daha ferahlatıyor arabayı.
O zaman ev sahibi olarak
Estağfurullah. Şimdi burada da bir
evet,
kayar basamağımız var. Şuraya bir küçük bir düğme yerleştirdik gizli bölmeye.
düğmeyle. Hı hı.
Daha sonra bunu açıp kapatabiliyoruz.
Evet. O zaman Bismillah deyip giriyoruz.
Arabamıza girelim.
Evet. Şimdi şöyle başlayalım. Yani burada şu aracın ön tarafında yapılan bir değişiklik var mı? Konsolunda özellikle bir oynama yaptınız mı?
Hı hı. Bu konsolu sadece buraya geri görüş kameralı bir ekstra bir cihaz yerleşti.
Multimedya uyguladım. Evet.
Multimedya uyguladık. Daha sonra hiçbir boyama falan, torpido vesaire işlem görmedi.
Tamam.
Torpidomuz orijinal.
Bir koltuklarda herhalde bir kaplama yapıldı.
Koltuklarımız döşendi.
Hı hı. Spor koltuk şeklinde yapılmış.
Evet, 1+1 şeklinde.
Evet.
İki koltuk da aynı zamanda 180 derece dönme şansına sahip.
Dönüyor. Evet. Buralarda herhangi bir göz yok.
Oralara bir göz eklemedik.
Bir şey kullanılmamış.
Yok, yeterlidir diye düşündük dolaplarımıza.
Evet.
Bu altta yine tekrar bir ışıklandırmamız var, zemin ışıklandırmamız.
Evet. Şurası Webasto çıkışı herhalde.
Evet, onların ikisi evet, kombinin çıkışları. İki tane de yatağın altına aldık. Hani buradan bir hava akımı oluştursun diye.
Evet. Tamam. Masamızdan devam edelim.
Evet, masamız alüminyum, minimum 32'ye kadar inebilme özelliğine sahip.
Tamam.
Maksimum da 73. Hani 32 inmesinin sebebi de koltukla hizada daha 50'lere kadar inseydi maalesef yatak şansımız olmayabilirdi.
Evet.
O yüzden böyle bir model tercih ettik. Aynı zamanda burası bir tek kişilik bir yatak haline dönüşüyor.
Marka olarak ne geçiyor?
Marka yerli bir yapım burası.
Yerli bir.
<laughs> Bunun paslanmaz özel şeyleri de var. Yani modelleri de var.
Hı.
Bu alüminyum olduğu için bunu tercih ettik.
Evet.
Ama tabii iki model de çok şık ve güzel ürünler ve sağlam.
Tamam.
Bozma şansımız yok. Burada oturma grubumuzun bir camı var. Buraya güzel bir çerçeve oldu.
Evet, şimdi bunu dışarıdan bahsetmiştik.
Evet.
Şimdi buradan da bir açılımını bir görelim.
Tabii. Şimdi malum bir taraf sinekliğimiz, bir taraf evet perdeliğimiz.
Bunlar da sizin ürünleriniz zaten. Evet.
Bu Mobikul modelin farkı yekpare bir sineklik perdelik oluşu eksizdir.
Evet.
Aynı zamanda camımızda böyle bir manzaramız olacak.
Açalım, hatta açık dursun. Çok güzel.
Şöyle en son kademeye kadar açabilirsiniz.
Evet, açısı da gayet başarılı yani.
Evet, güzel.
Yani şöyle de kullanabilirsiniz. Ya da cam açıkken sinek gelmemesi açısından bu şekilde manzaranıza sahip olursunuz.
Güzel. Evet.
Burada ufak bir televizyonumuz.
Şöyle. Burada kullanılan
Evet, burada
kollar.
burası daha çok ben ayakkabı koymak için kullanıyorum.
Tamam.
Burada bir bölmemiz var.
Burası da bir nevi depo.
Evet, bir nevi depo.
Evet. Bunlar sizin.
Evet, kulplar, dolap kilitleri şu şekilde, bas çek şeklinde. Bunların 3-5 modeli de mevcut.
Evet.
Gayet kullanışlı ve sağlam ürünlerdir. Aynen öyle.
O zaman buradan devam edelim.
Buradan başlayalım.
Gerçi buraya geçtik biz direkt ama burayı da atladık.
Hı hı.
Burada da gene buranın altında.
Evet, burada bütün enerji setimiz burada.
Evet.
Şöyle hatta
Bu araç 2+1 mi geçiyor yoksa 1+1 mi?
çıkartayım. 1+1.
1+1.
Hı hı. Şöyle çıkartmam lazım.
Biraz zahmet veriyoruz ama
Yok yok.
maşallah iyi tutmuş.
Evet, iyi tutmuş.
Evet.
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 Enerji panomuz hemen oturma grubumuzun hemen altında.
Evet. Şimdi burayla ilgili biraz detay alalım sizden.
Evet. Tesisatımız, bütün tesisatımız burada. İki tane yüzlük akümüz var.
Hı hı.
Bir adet 1 kW akıllı invertörümüz. Sigortalarımız.
Tamam.
Bütün enerji tesisatımız burada.
Burada hı hı.
DC şarj kontrol bataryamız orada.
Tamam. Şarjör orada.
Hı hı.
Peki burada sizin satmış olduğunuz ürünler hangisi?
Tabii güneş enerji setimiz var.
Ait olan.
Ulaşabilirler bana. Yani 2 panel ya da 3 panel, akü, invertör.
Hı hı.
Bunların çoğu stoklarımızda mevcut.
Tamam. Sizin ürünleriniz.
Problem de yok.
Evet. Bunları da göstereyim. Gerçi biliyor karavan severler.
Evet, buraya küçük bir şuraya bir küçük bir spot koyduk.
Evet.
Ben dokunmatik istemedim bunu elle. Şu şekilde bir USB'miz var.
Hı hı. Tamam.
Şunu yerine koyalım. Bu
Şimdi şöyle üste gelelim. Hekimizden devam edelim. Sonra aşağıya geçeceğiz.
tamam.
Evet.
Şimdi bu araçta iki tane iki kullanıldı. Bu 50-70 bir ekimiz. Bir de arkada 40'a 40, pardon özür dilerim. Bu araçta 50-50 kullanıldı. 50-50 bir ekimiz var.
Evet.
Bunlar da Mobicool marka. Bunun 12 volt elektriği üstündedir. Kendi set halindedir zaten.
Tamam.
Burası yine sinekliğimiz. Burası perdeliğimiz.
Hmm. Evet.
Ve ekimizi açalım.
Aa, çok hoş.
Bu şekilde.
Ben şöyle açmışken.
Evet, bu şekilde bir manzaramız var.
Evet.
Evet. Güzel. Tamam, bu da açık kalabilir. Hiç ellemeyelim.
Tabii kalsın abi.
Hava gelsin.
<laughs> Evet, daha iyi oldu.
<laughs> Sıcak arkadaşlar. Evet. Buradan devam edelim.
Şimdi burası mutfak tezgahımız. Biz küçük bir buzdolabı kullanmak istiyoruz. Yani küçük dediğim aslında 100 litrelik bir buzdolabı, çift kapılı.
Tamam.
Aracı daha çok ferah gösterdiğini düşündüğüm için. Önce buradan başlayayım. Şurada böyle ustalarımız şöyle küçük bir detay düşündüler.
Evet.
Burası aynı şekilde yemek yaparken kesme doğrama tahtasını buraya kullanabilirsiniz.
Tamam. Evet.
Burada iki gözlü bir ocağımız var. Yine gömme.
Bunun markası nedir?
Dometic.
Domatik.
Hı hı.
Tamam.
Burada da Kem marka bir evyemiz var. Yine gömme kapaklı.
Tamam.
Sıcak soğuk dışarıdan musluk besledik.
Okey. Şurada kapaklı bir girişimiz var.
Evet, burada da küçük bir 220 girişimiz var. Ne olur ne olmaz.
Gene burada gözlerimiz mevcut.
Evet. Burada da ufak tefek bardak, çanak, çaydanlık, her şeyimizi topluyor burası.
Evet. Tamam. Biraz bunlar bayağı iyiymiş.
Evet, kilitler.
Evet. Burada da aynı şekilde.
Evet.
Evet. Şöyle devam edelim. Buraya böyle bir
Burada bir cebimiz var. Daha çok biz burayı baharatlık olarak kullanılıyor.
evet.
Ama tabii her şey kullanılabilir.
Kullan.
Yani çünkü illaki böyle küçük gözlere karavanda ihtiyaç duyuluyor.
Evet. Küçük malzemeleri. Kesinlikle. Şuradan devam edelim. Dolaptan.
Buzdolabımız çift kapılı.
Evet. Hı hı.
Hatta şöyle buz <laughs>
O öldürür bence. <laughs> Şimdi dursun.
100 litrelik bir buzdolabı kullandık.
Evet. Tamam. Okey.
Gayet kibar, hem şık hem alan daraltmamak açısından.
Evet. Tamam. Kapı bunda da bu tarafa doğru açılıyor galiba.
Evet, bu kapı bu tarafa açtık. Aslında bu biraz da burada giyinme açısından vesaire. Tabii diğer olay da kullanışlı.
Hı hı.
Hani burada banyo kapısı açıkken giyinme en azından bir ufak bir ufak da olsa bir mahremiyet oluşturduğu için.
Hı hı.
Tabii iki diğer model de kullanışlı.
Şimdi
Tercih meselesi tamamen.
tamam, okeydir. İçeriği bir bakalım.
Evet. Burada elektrikli bir tuvaletimiz var.
Hı.
12 volt. Normal bataryamız, evyemiz. Tuvaletimizin maceratörün kumandası buradan.
Evet. Şöyle yukarıda yine bir küçük bir ekimiz var.
Evet, burada da 28'e 28 çift yön fanlı havalandırmadır bu.
Havalandırmamız. Hı hı.
Işığımızı açalım, size göstereyim. Hem içeri hem dışarı hava verme özelliğine sahiptir.
Hmm.
Bu hekimizi de bu şekilde açıp
Aa, evet. Üstü açıldı.
Çevirerek rahat rahat. <laughs>
Kirlen şeyler de gitti.
Evet, gitti yukarıya bana verince.
<laughs> Evet. Tamam. Evet.
Evet.
Buranın genişliği ne kadar acaba?
Yaklaşık 110'a 80.
110'a 80 çünkü geniş.
Geniş değil mi? Evet.
Ferah. Evet. Tamam. Burası da bu şekilde. Arkada başka sizinle alakalı.
Şimdi arkada
Hı hı.
toplam 3 tane camımız var dediğim gibi. Karşıda 70-30'umuz ikincisi ve arkada 150 bir modelimiz var.
Bu yatak da geniş. Bu yatağın genişliği ne acaba?
Yaklaşık 130 olması lazım.
Evet. Bayağı geniş bir yatak.
Tavanımızda da bir 50, evet 50'ye 50'ye 50 bu hekimiz.
Bahsettiğimiz az önceki ikimiz.
Bunun etrafına herhangi bir şey havuzlukla dönülmüş.
Hı hı.
Tabii sıvı üstü de bu hekiyi kullanabilirsiniz. Yani sıvı üstü dediğim ahşabın bittiğinde hekinin iç kalıbını dışarıda montajlayabilirsiniz.
Evet.
Yine burada 4 tane dolabımız var. Dolabın altında burada ufak aydınlatmalarımız var.
Aydınlatmalarımız var.
Burada telefon şarjı için USB'miz var.
Tamam.
Bu şekilde.
O zaman seni dışarıya alalım.
Tabii.
Biraz da artık sohbete geçelim.
Sohbete geçelim. <laughs>
Maliyetlerden biraz bahsedelim.
Evet.
Nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bu aracın şimdi evet Bursa'da.
O da Bursa'da. Hı hı.
Şimdi bu ürünlerle alakalı maliyet konusunda, fiyat konusunda nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Nasıl bir fiyatlandırma yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk başta karavan camları yaklaşık ölçüden ölçüye fiyatları ve modelden ve ölçüye göre fiyatları değişmekte.
Hı hı.
Bir arabanın atıyorum komple set halinde işte kapıya kullanacak oturma grubu ya da yatak odasında bir veya iki değişebilir. 6-7 bin liradan 10 bin liraya kadar bir aralık var.
Fiyat. Evet.
Bunun da değişkenliğinin sebebi ölçü ve camın modelidir.
Aynen öyle. Tabii talebe göre değişiyor bu iş.
Aynen, camın modelidir, evet.
Camın modeli. Peki şöyle söyleyeyim. Yani sizin tavsiye edeceğiniz, yani karavan yapanlara özellikle ya da kendi uğraşan
Hı hı. Evet.
tavsiye edeceğiniz bir şeyler var mı? Yani şunu kullanın, bakın bunu kullanın, işte bunu kullanırsanız daha iyi faydasını görürsünüz gibi camlardan bahsettik mesela.
Evet, camlardan bahsettik.
Dedik ki artısı eksisi bu dedik.
Şimdi kendi yapan kullanıcılarımız da çok son 2-3 yıldır artmaya başladı.
Hı hı.
Tabii ben bunları gördükçe aslında mutlu oluyorum.
El becerisi olan yapmaya çalışıyor tabii. Evet.
Çünkü neden? Çünkü hatasıyla sevabıyla aslında insanlar kendi yaptığı el emeğinin kendisi olduğu için ne olursa olsun bundan memnun kalınıyor. Önemli olan huzurlu olmak. Ben artık ben şöyle düşünüyorum, yani karavanın Çok pahalı ya da çok kötü olması önemli değil.
Evet.
Sizin huzurlu olmanız.
Tabii tabii.
O arabayla huzurlu olmanız çok önemli. Tavsiyem orijinal ekipman kullanmalarında her zaman fayda vardır. Araçta 3 şeye çok dikkat edilmesi gerekiyor benim fikrim.
Evet.
Enerji tesisatı, her hattın kendine ait sigortasının olması arabanın içinde. İzolasyona çok dikkat etmeleri gerek. Çünkü yazın daha sonra geri dönülemez bir pişmanlığa sebep olabilir.
Kesinlikle yüklendikten sonra bu işin tekrar sökülüp yapılması.
Evet, bir daha geri dönüşü yok. Çünkü yazın bazen ne kadar camını da açsan, hekini de açsan içeride bir inanılmaz bir sıcak oluyor.
Evet.
O yüzden en önemli şey izolasyon ve elektrik tesisatı. Bunlar da yaptım oldu değil, işini orada hakkıyla teslim etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Peki bu araçta kullanılan malzeme yanmaz kablo muydu?
Tabii ki yanmaz kablo.
Yanmaz kablo.
Tabii yanmaz kablo.
Evet.
Her hat ayrı sigortalı. Yaklaşık 2 kademe, pardon 3 kademeli bir izolasyon yapıldı bu arabaya. Yani toplamda 20 santim kadar bir izolasyonumuz var.
Evet. Araç kaç model bu arada?
2011 17 metreküp bir aracımız.
2011. 17 metreküp. Evet. Tabii ki iyi ürün, iyi para.
İllaki, illaki.
Şu anki dönemde zaten ürün temininde de ciddi aslında sıkıntılar var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani üçgen bir anda 7-8 oldu bazı şeyler.
Maalesef.
Tabii bu ne sizle alakalı ne de <laughs> yani işte detaya girilmiyor.
Evet. Yani aslında evet şu var. Karavan ekipmanları bu marinde de aynı şekilde.
Evet.
Aslında sadece bizim sektörlerde değil. Çoğu sektörde demirden tutun, inşaat malzemesinden tutun, tekstilden tutun.
Evet.
Her şey döviz üzerinden.
Kesinlikle.
Tabii maalesef son yıllarda da biraz fiyatlarda artış yaşanıyor.
Evet.
Bu araba fiyatlarında da aynı şekilde. Ekipmanlarının fiyatlarında da aynı şekilde.
Evet. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tamam Metin Bey, teşekkür ederim ilginiz için.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Güzel oldu. İyi bir video olmuştur diye düşünüyorum.
Umarım yani bilgilendirici bir video olmuştur. Ekipman ihtiyacı olanlara da faydalı olmuştur inşallah. Bursa'da dediğim gibi Kampersan firması. Ben Videonun alt kısmında açıklama bölümüne iletişim bilgilerini, telefon numaralarını, Instagram hesaplarını, her şeyini paylaşacağım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz.
Tabii her zaman.
Belki video doyurucu olmamıştır.
Evet.
Ya benim kafama takılan bir şeyler var, onları öğrenmem gerekiyor deyip arayıp öğrenebilirsiniz.
Muhakkak. Yani bir şey alıp ya da biz her zaman karavancı karavancılarla her zaman dosttur.
Aynen öyle.
Her konuda bizim bildiğimiz bir şey varsa kimseden de saklamayız.
Evet.
Herkesle bildiğimiz bir şeyi paylaşırız.
Paylaşmak güzeldir abi.
Her zaman, her zaman.
O yüzden bencillik değil de paylaşmak gerçekten güzel bir şey.
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu da artık sonlandırıyoruz. Yani çok fazla söyleyecek de bir şey kalmadı. Bundan sonrası sohbete dönüyor. Biliyorsunuz klişe bir lafımız var.
Evet.
<laughs> Lütfen abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.
Evet, aynen öyle.
Yeni videolar inşallah gelecek. Yeni videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.
Teşekkürler.